Sanatın Adımlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugünkü programımızda adımlarımız Tutkulu İki Yürek sergisinde durakladı. Değerli sanatçı Bedri Rahmi Eyüboğlu ve eşi Eren Eyüboğlu'nun eserleri Kültür Yolu Festivali kapsamında Mustafa Ayaz Müzesi'nde sergileniyor. Sanatın Adımları başlıyor. Değerli izleyiciler, şu anda Tutkulu İki Yürek sergisinin küratörü Sayın Siret Uyanık'la birlikteyiz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Ayşen Hanım.
Sizinle o kadar güzel sergilerde buluştuk ki sizin organize ettiğiniz yine çok özellikli bir sergideyiz. Ankara'da Mustafa Ayaz Müzesi'nde hem de Kültür Yolu Festivali kapsamında açılan bir e, aile koleksiyonunu siz Ankaralılarla paylaşıyorsunuz. Aslında en iyi siz anlatırsınız. Nedir bu serginin özelliği?
Öncelikle teşekkür ediyorum Ayşen Hanım. Ee, Kanal B ekibine, sizlere e, özel bir sergide buluştuk bugün de. E, bu sergi e, Tutkulu İki Yürek, e, Bedri Rahmi ve Eren Eyüboğlu'nun e, seksen parça eserinden oluşan e, bir koleksiyon, aile koleksiyonu. E, sergide e, Kültür Yolu Festivali kapsamında e, Mustafa Ayaz Müzesi'nde e, sadece e, resimler değil, çok sayıda e, dokümanlar, fotoğraflar, arşiv belgeleri, e, sanatçılara ait e, mektuplar e, ve e, otoportreler, e, çok özel e, başyapıtlar e, görünebilir. İlk kez e, burada e, gün yüzüne çıkan bazı eserler var.
E, Tutkulu İki Yürek. Neden tutkulu iki yürek? Çünkü e, Anadolu'ya ve aşka tutkulu iki ressam, iki sanatçı. E, hatta Bedri Rahmi'nin o kadar çok özelliği var ki aynı zamanda çok iyi bir edebiyatçı, şair, akademisyen, mozaik sanatçısı, heykeltıraş, e, seramik sanatçısı ve e, şairlik, yazarlık, hocalık gibi birçok özelliği e, barındıran e, bir öncü sanatçı Bedri Rahmi Eyüboğlu. E, Eren Eyüboğlu'yla Paris'te yolları kesişiyor. E, Eren Eyüboğlu e, Ernestine Letoni e, Romanya'da dünyaya geliyor. E, ve Paris'te resim eğitimi almak için geldiğinde Bedri Rahmi Eyüboğlu ile tanışıyor. İstanbul'a geliyorlar, evleniyorlar ve Eren adını alıyor. E, bu şekilde iki tutkulu yürek, Anadolu'ya sevdalı bu iki yürek e, arkalarında unutulmaz eserler bırakıyorlar. Ve biz şu an böyle bir koleksiyonu, böyle bir seçkiyi Ankaralılarla, başkentlilerle buluşturuyoruz. E, Sergi Kültür Bakanlığı'nın e, Kültür Yolu Festivalleri kapsamında e, yirmi bir Eylül'de açıldı. yirmi dokuz Eylül tarihine kadar e, Kültür Yolu Festivali kapsamında çok sayıda izleyiciye ulaştı. E, on yedi Kasım tarihine kadar da Mustafa Ayaz Müzesi'nde bu sergiyi e, sanatseverler izleyebilirler.
Şimdi Bedri Rahmi Eyüboğlu gerçekten de çok önemli bir isim Türk tarih, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde. Ee, çok değerli, söylediğiniz gibi eserler bırakmış. Tam bir sanatçıdan söz ediyoruz ve yine e, çok değerli eserler bırakmış. Mustafa Ayaz Müzesi'nde onun e, ve eşinin koleksiyonunun sergilenmesi de muhteşem diye düşünüyoruz. Şimdi Bedri Rahmi Eyüboğlu'nu e, çoğu kişi bilir ama eşi hakkında çok da bilgimiz yok maalesef. Meğerse o da sanatçıymış ve birlikte üretim yapıyorlarmış. Siz söylediniz, e, Paris'te tanıştılar dediniz. Sonra peki yolları kesişmiş mi bu sanat hayatları boyunca acaba?
Evet. Ee, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Eren Eyüboğlu için der ki, o doğuştan ressam, ben sonradan olma ressamım der. Ee, Eren Eyüboğlu'nu çok yetenekli bulur Bedri Rahmi. Ee, Eren Eyüboğlu iyi bir ressamdır ve eserleri e, halen müzayedelerde ve e, koleksiyonerler tarafından takip edilen, e, çok e, sayıda eser üretmiş olan ve özellikle Anadolu insanını, Anadolu kilimini, Anadolu e, motiflerini, Anadolu'dan insan manzaralarını resimlerine konu etmiş bir ressamdır. Hatta e, Anadolu'yu e, bizi bizden daha çok seven bir ressam olarak tanımlanır. E, Bedri Rahmi Eyüboğlu da Anadolu sevdalısıdır. Kendisi yurt gezilerinde e, Edirne'de birlikte e, Eren Eyüboğlu ile gitmiştir. Daha sonra e, Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun Çorum gezisi ve çalışmaları vardır yurt gezileri kapsamında. Eren Eyüboğlu ile birlikte yaptığı birçok ortak çalışmaları vardır, mozaikleri vardır. Bu NATO'da elli iki metre bin dokuz yüz elli yedi yıl, ellili yıllarda yapılan NATO mozaiği yine Eren Eyüboğlu ile birlikte çalışmışlardır. Benzerlikler gösterebiliyor eserleri çünkü ikisi de Anadolu'yu merkeze aldılar. Anadolu'yu edebiyatta da Bedri Rahmi kullanmıştır. Turan Erol der ki Bedri Rahmi için, Anadolu halk sanatını dünyayla buluşturma gücüne sahip başkaca bir ressam yoktur der Bedri Rahmi için. Her ikisi de Anadolu sevdalısıdır ve Türk insanını, Türk kültür hayatını dünya çapında eserlere aktarmış ve bu konuda çok sayıda eserler üretmişlerdir. Örnek olarak bu yazma sanatına çok ilgi göstermiştir. Bedri Rahmi Eyüboğlu Türk motiflerinin yer aldığı yazmaları inceleyerek onlarla ilgili çalışmalar yaparak yazmayı yazmaya kendi motiflerini Eren Eyüboğlu ile birlikte aktararak böyle eserler ortaya koymuşlardır ve yazma festivalleri yapmıştır. Hatta pandemi dönemine kadar bu festivaller ailesi tarafından sürdürülmüştür. Eren Eyüboğlu Romanya'nın Yaş kentinde dünyaya gelmiştir ve İstanbul'a geldikten sonra tamamen Türk kadını gibi, Türk insanı gibi davranmıştır. Anadolu gelini derler kendisine çevresi.
Adını değiştirmiş mi yoksa Eren miymiş adı?
Ernestine, Ernestine Letoni. Eren adını Bedri Rahmi vermiştir ona. E, hatta e, Romanya'da e, Ernestine Letoni'nin aslında varlıklı bir ailesi var. E, fakat e, kendisi sanat e, yapmak istiyor ve ailesi onun e, daha farklı bir e, hayat sürmesini istiyor. E, ve kendisi Paris'e giderek e, sanat eğitimine devam etmek istiyor ve burada yolları kesişiyor Bedri Rahmi ile. İstanbul'a geldikten sonra da e, hatırladığım kadarıyla çok fazla Romanya'ya gitmiyor. Hayatı boyunca üç kere gittiği söyleniyor bu e, evlendikten sonra.
Yani iki Anadolu sevdalısı ama biri Romanyalı. Ne kadar enteresan, öyle değil mi? Fakat Bedri Rahmi kendisinin adını da değiştiriyor, eşinin adını da değiştiriyor. E, kimi zaman ortak e, temalarda buluşuyorlar eserlerinde, kimi zaman farklı çalışmalar yapıyorlar. Şimdi buradaki eserlerden biraz söz edecek olursanız arkamızdaki eserden başlayalım mı? Çok özellikli olduğunu biliyoruz. Nedir özelliği? Yani bu sergi aslında baştan sona özellikli bir sergi.
Karagöz'ün Gemisi adlı tablosu Bedri Rahmi'nin kült eserlerinden biri. Bu bir seri çalışma. Karagöz'ün Gemisi adlı bu seri çalışma bizim sergimizde de iki tanesi yer alıyor ve Bu başyapıtlardan biridir. Sanatçıyı en iyi anlatan çalışmalardan biridir. E, sergide e, çok sayıda e, başyapıt var. E, bunlardan bir tanesi Mavi Gezi Balıkları. E, yine e, sanatçının bez üzerine e, çamaşır suyuyla ağartarak oluşturduğu bir e, balık tablosu, mavi balık. E, ve sergide e, otoportreler var, Eren'in e, resimleri var. E, Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun e, hayatında çok önemli bir e, dönüm noktası olan ve unutulmaz bir hikayesi olan Karadut'la ilgili iki eser var. E, bu kitap, e, Karadut kitabının kapağı da olan bu eseri e, izleyiciler sergide görebilirler.
Ama o hikayeyi de biliyorsanız paylaşalım mı Siret Hanım?
Evet. E, Karadut, e, Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun e, aşık olduğu e, bir e, heykel e, öğrencisi Mari Gerekmezyan. E, onunla bir aşk yaşıyorlar ve e, iki yıl kadar sürüyor. Bu süre içinde Bedri Rahmi Eyüboğlu e, ona atıfta bulunduğu birçok şiir ve eser üretiyor aslında. Mari Gerekmezyan e, ne yazık ki çok e, bir, e, ağır bir hastalığa yakalanıp e, hayatını kaybediyor ve Bedri Rahmi Eyüboğlu e, bu unutulmaz aşkı için birçok e, resim ve şiir e, yapıyor aslında ve e, bu e, Eren Eyüboğlu'nu da çok üzen bir hikaye.
Tam da diyecektim ki <laughs> Eren Hanım bu konuda ne düşünüyor acaba diye. Eren Hanım da içerliyor tabii ki.
E, bunu biliyor Eren Hanım e, fakat e, Bedri Rahmi'ye olan tutkusu e, öne geçiyor. E, hatta birkaç kez Paris'e gidiyor, sonra tekrar geri geliyor. Çünkü Bedri Rahmi Eyüboğlu e, genç yaşta hastalanıyor. E, altmış dört yaşında e, hayata gözlerini kapatıyor ve e, bu e, hastalık dönemi Eren Eyüboğlu'nu çok sarsıyor. E, ve e, Eren Eyüboğlu ölümüne kadar, seksen sekiz yılına kadar İstanbul'da e, Bedri Rahmi ile birlikte e, o, e, hazırladıkları evlerinde yaşıyorlar.
Evet, hazin bir son aslında. Çok erken bir gidiş var çünkü. Tutkulu iki yürekten biri erken veda etmiş oluyor. Tabii o güne kadar çok sayıda eserler bırakıyor. Sadece tabloları değil, özellikle tablolarından yine belki söz edersiniz ama yazılarına da yer vermişsiniz. Ee, bazı yazılarına, işte torunuyla, torununun fotoğrafına, e, yani bu e, alanda da bir farklılık var sanki sergide.
Ben diyorum ki bu serginin bir ruhu var. Çünkü bu sergide torun Rahmi Eyüboğlu, kendisine teşekkür ediyoruz. Bize koleksiyonlarını açtı, evlerini ve biz oradan bu eserlerin dışında çok özel fotoğrafları, Çok özel e, mektupları da sergiye aldık, dahil ettik. Bunların içerisinde Eren'e Mektup Tuz kitabında olan Eren'e Mektup var. Çok sayıda aileye ait arşiv fotoğrafları, torunuyla birlikte çektikleri fotoğraflar, ona yazdıkları mektuplar, şiirli kompozisyonlar, çok çokça yaptığı sanatçının çalışmaları bu sergide görülebilir. Bir de bu sergide çok ilginç bazı ayrıntılar var. Bunlardan bir tanesi bin dokuz yüz elli yedi yılında Türkiye ilk kez Biennale katılıyor. Sao Paulo Biennaline Türkiye'den Bedri Rahmi Eyüboğlu katılıyor ve orada ödül alıyor Türkiye. Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun Meyveler adlı eseriyle ve bu eser bu sergide görülebilir ve aynı zamanda o ödül de bu sergide sunuldu izleyicilere.
Peki siz nasıl aileyle iletişim kurdunuz ve böylesine bir sergi hazırlamak için ikna ettiniz aileyi?
Evet. Burada biz iki küratörüz. Ömer Faruk Şerifoğlu ile birlikte bu sergiyi planladık. Yaklaşık bir yıldır bunun görüşmeleri sürüyor. Kendileri tabii ki böyle özel bir üstadın, Mustafa Ayaz'ın müzesinde, ömrünü sanata adamış bu e, duayen ismin müzesinde e, dedelerinin resimlerini sunmaktan onur duyacaklarını ifade ettiler. E, bu süreçte biz kendilerini birkaç kez ziyaret ettik. E, Rahmi Eyüboğlu bizim e, iki yıl önce Tuvalde Yüzyıl sergimizde de bize çok özel bir çalışmasını sergiye vermek üzere e, göndermişti. E, sanatçı e, ailesi e, çok önemlidir. E, çünkü e, sanatçılar geride bıraktıkları aileleri onların isimlerini temsil etmeyle ilgili e, sorumluluk üstlenebiliyorlar. Böyle bir e, onurlandıran bir e, harekette bize de e, böyle bir sergiyi kapılarını açtılar, eserlerini verdiler ve bu serginin oluşmasında çok büyük katkı sahibiler ailesi.
Ne kadar hoş. Şimdi az önce söylediğiniz gibi mekan da çok özellikli. Duayen sanatçı Mustafa Ayaz'ı biz de rahmetle anıyoruz ve ne yazık ki siz sohbet öncesi dediniz ki sergi açılmadan iki ya da üç gün önce vefat etmiş sanırım. Öyle değil mi?
Ee, çok hüzünlü bir e, gündü. Ee, biz sergi planlamasını yaparken Mustafa Ayaz hocamız, büyüğümüz hayattaydı. Ee, ve o bu müzenin yaşatılmasını her şeyden çok isterdi. Ee, bu müze e, bir sanatçının kendi imkanlarıyla oluşturduğu e, ve bütün birikimini yatırdığı çok özel bir yapı. Türk resim sanatının unutulmaz ismi Mustafa Ayaz bu müzeyi Türk halkına, Türk kamuoyuna e, hediye etti.
Ve biz bu e, özel müzede bu planlamayı yaptık. E, ancak kendisi ne yazık ki açılışı göremedi. E, sergi yirmi bir Eylül olarak planlanmıştı e, Kültür Yolu Festivali kapsamında. Aynı zamanda e, Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun kırk dokuzuncu ölüm yıl dönümüydü yirmi bir Eylül. E, fakat üç gün önce de Mustafa Ayaz'ı kaybettik. E, ve biz bu hüzünlü e, ortamda bu sergiyi açtık. E, ömrünü e, Türk resmine adamış, arkalarında unutulmaz eserler bırakmış bu üç kıymetli isim e, o gün birlikte anıldı. Serginin e, çok da anlamlı bir e, tarihe not olarak e, düşülebilecek e, bir e, gün olarak biz bunu e, kaydettik hafızalarımıza. E, aynı gün bir de e, Mustafa Ayaz'ı anma programı yapıldı. Bedri Rahmi Eyüboğlu ve Eren Eyüboğlu için e, anma e, programı ve e, panel düzenlendi. Profesör Doktor Aydın Ayan, Profesör Doktor Hasan Pekmezci ve Ömer Faruk Şerifoğlu'nun katılımıyla e, biz panelde düzenledik. E, ve bize unutulmaz eserlerini bırakan e, çok kıymetli üstadlarımıza e, minnet borçluyuz.
Evet, ne kadar güzel onlar eserlerini bırakabildiler, değil mi? Ee, geride.
Işıklarıyla da e, aydınlatmaya devam edecekler, eserleriyle yaşamaya devam edecekler. Ve biz bu sergileri yaptıkça ve onları andıkça çok daha fazla izleyiciye e, ulaşacağız. E, o yüzden bu sergiler çok önemli. Sizler de e, çok kıymetlisiniz. Teşekkür ediyoruz. Bu programlar e, bizleri e, birçok sanatseverle buluşturacak bir platform. Teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Ee, biz zevkle takip ediyoruz sizi, yaptığınız çalışmaları. Mustafa Ayaz Müzesi'ni de zaten e, çok severiz. E, rahmetli e, değerli hocamız Mustafa Ayaz hayattayken de kendisiyle bolca sohbet ettik bu müzede. Ve dediğiniz gibi onun da istediği gibi bu müze hep yaşayacak. Öyle değil mi? Bu onun vasiyeti çünkü.
Ee, onun vasiyeti beni değil müzemi yaşatın e, demişti ve biz buna e, yürekten inanarak e, bu müzede bundan sonra sizleri çok daha fazla görmek istiyoruz, izleyicilerimizi. E, bu e, büyük ve güçlü sergilerimizi devam ettirme düşüncesindeyiz. E, umarım bu e, düşüncemizi hayata geçirebiliriz. E, bu arada e, Bedri Rahmi Eyüboğlu sergisinin e, yurt dışına taşınmasıyla ilgili de çalışmalar yapıyoruz.
Tam bunu soracaktım. Şimdi böylesine özellikli bir sergi yurt dışına da gitmeli Siret Hanım. Var mı bir çalışmanız diyecektim.
Önümüzdeki yıl Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun ellinci ölüm yıl dönümü. Ee, ve Bedri Rahmi Eyüboğlu e, dünyada da tanınan, bilinen bir e, öncü ve usta bir e, Türk sanatçısı. E, bu açıdan e, bizi temsil edebilecek bu güçlü ismi e, eserleriyle birlikte e, sanatçının hayatında önemli e, yerler edinen kentlerde, Paris gibi, e, çok özel bir e, NATO mozaiği e, yaptığı Brüksel gibi ve hayatımda benim en e, önem verdiğim eserler burada dediği Berlin gibi e, şehirlerde e, sanatçının eserlerini sunmayı e, önümüzdeki yıl için planlamaktayız. E, bu NATO mozaiği olan Brüksel'de e, bir ayrıntıya değinmek istiyorum. E, Paris'te e, NATO'nun e, planladığı, istediği bir, e, sipariş ettiği bir çalışmayı e, sanatçı e, yaptı ve teslim etti. elli metrelik bir mozaiği. E, daha sonra e, NATO binası Brüksel'e taşındı ve e, yine e, sanatçının bu mozaikleri yeni binasına Brüksel'e e, taşındı. Daha sonra Brüksel'de e, NATO'nun başka bir binaya taşınmasıyla yine Bedri Rahmi Eyüboğlu'na ait bu mozaikler e, şu an halen e, NATO'nun yeni binasında bulunmakta.
Yani mozaiklerden vazgeçilmedi. NATO binası taşınsa da.
Ama e, çok özel bir e, iş, e, çünkü çok özel bir eser ve e, sanatçının eserlerinin yer aldığı bu e, kentlerde e, biz e, Bedri Rahmi Eyüboğlu sergisini taşımayı düşünmekteyiz, planlamaktayız. Konuyla ilgili Kültür Bakanlığı'yla, Dışişleri Bakanlığı'yla görüşmelerimiz e, devam ediyor. E, önümüzdeki yıl için e, bir de kitap çıkarmayı e, planladık. E, Bedri Rahmi Eyüboğlu'na ait e, bir kitabı e, ellinci ölüm yıl dönümünde e, izleyicilerimize e, yayınlamak e, arzusundayız ve e, çalışmalarına başladık bile. Bu arada e, kucağımda tuttuğum bu e, kitap Tutkulu İki Yürek, bu serginin kitabı. E, bu kitabı e, içinde e, Bedri Rahmi Eyüboğlu ve Eren Eyüboğlu'na ait e, seksen parça e, tabloların, eserlerin e, görselleri yer almakta. E, bunun yanı sıra Eren Eyüboğlu'nu e, Profesör Doktor Aydın Ayan, kendisi e, Bedri Rahmi'nin asistanı ve e, ölümüne kadar e, hayatında e, olan, tanıklık eden yaşamına e, bir hoca, bir e, üstad, o yazdı. E, Bedri Rahmi Eyüboğlu'nu Ömer Faruk Şerifoğlu yazdı. E, bu kitapta e, müzede, sergi e, alanında e, satışta ve izleyiciler e, bunları da isterlerse alabilecekler.
Evet, çok güzel. Peki yurt dışına gitme haberi harikaydı. Ee, Ankara dışında başka illere gitme durumu söz konusu mu?
Önümüzdeki yıl Kültür Yolu Festivalleri kapsamında e, Bedri Rahmi Eyüboğlu ve Eren Eyüboğlu sergisini büyük ihtimalle e, İstanbul'da, İzmir ve Antalya'da yapmayı planlamaktayız. Ama bununla ilgili henüz çalışmalara başlamadık.
Daha başlamadınız. Eminim kim bilir daha çok sayıda projeniz vardır Siret Hanım, sizi tanıyorsam.
<laughs> Çok haklısınız. En yakın zamanda bir e, Bakü sergimiz olacak. E, Azerbaycan'ın e, Bakü kentinde e, Halı Müzesi'nde e, bir Kasım'da bir sergiyle yine e, sizlerin karşısına gelebiliriz.
Evet, çok seviniriz gerçekten. Böylesine duayen sanatçıları e, yani başkente getirip e, sanatseverlerle buluşturmak gerçekten çok önemli, çok güzel diye düşünüyorum. Ve yine çok önemli bir müzede. E, Mustafa Ayaz Müzesi'ni de bilmeyen, görmeyen kalmasın. Herkes yolunu bir kere düşürsün.
E, aslında buraya geldiklerinde üç büyük üstadın eserleriyle karşılaşacaklar. E, evet, biz e, on yedi Kasım'a kadar Bedri Rahmi ve Eren Eyüboğlu sergisini e, sunuyoruz ama yukarıda e, müze katında Mustafa Ayaz'a ait çok sayıda eserler e, izleyicileri e, bekliyor <laughs> izleyicileri. E, bu, bu müze aslında e, bence e, duayen isimlerin e, eserlerinin buluştuğu bir mekan, bir merkez olacak bundan sonrası içinde. Ve onlar bize e, çok güzel eserlerini miras bıraktılar. E, biz de o mirasa sahip çıkacak e, sanat e, dostları, e, sanat insanları, sanata gönül vermişler olarak e, onları bu e, büyük misyonlarında yalnız bırakmayacağız. E, o bizleri ışıklarıyla aydınlattıkları yollarında biz aydınlananlardan olmak istiyoruz. E, Mustafa Ayaz e, hocamızın bir sözü vardır. Ben, benim Cumhuriyete borcum vardı. Ben bu müzeyi yaptım ve e, ben borcumu ödedim. Bizler de sanatseverler olarak e, bizlerin de borcu var bu ülkeye, bu sanatçılara, bu e, büyük ustalara. E, böyle bir müzeye, böyle bir sergiye e, hepimiz daha fazla e, ilgi göstermeliyiz. Öğrenciler, e, sanatla ilgi, ilgi duyan herkes e, bu sergiyi ziyaret etmeli diye öneriyorum.
Aslında bize öğretecekleri bu duayen sanatçıların daha çok konu var. Çünkü son derece vefalılar. Hem doğdukları, büyüdükleri, yetiştikleri Türkiye Cumhuriyeti'ne hem de Mustafa Ayaz'ın özellikle yer verdiği Adnan Turani hocasına da bir vefası var değil mi bu sergide? Ne kadar güzel. Yani hocasına da ayrı bir bölüm ayırmış bir sanatçıdan söz ediyoruz.
Ustaya vefa. Gerçekten bu çok kıymetli bir şey. Ee, bu e, müzeyi ilk gezdiğimde çok etkilenmiştim bu bölümden. E, ayrıca müzede o e, kendisini Trabzon'dan e, yatılı okula giderkenki aldığı valizin sergileniyor olması, E, sanatçının boya paletleriyle oluşturduğu o heykeli e, ve sanatçıya ait birçok resmin e, bulunduğu bu müze e, gerçekten Ankara için, başkent için çok önemli bir sanat destinasyonu aslında.
Evet Siret Hanım, sizinle yine buluşmak çok keyifliydi.
Benim için de öyle. Çok teşekkür ediyorum.
Ne hoş projelerde sizinle birlikte olmak. Bakalım bir dahakine nerede buluşacağız?
<laughs> Evet, umarım böyle güzel haberlerle, güzel projelerde yeniden bir araya geliriz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bugün de programımızın sonuna geldik. Biz her zaman sanatın ve sanatçının peşinden gitmeye devam edeceğiz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.